Bana yardım eder misin kuzu? Al bakalım çaylar Eftal'den. Bunu Eftal masa süslemesi senden olsun mu bugün?
Olur.
Eymen'cim bir şey söyleyeceğim. Kendini çok dumanda bırakıyorsun. Böyle ateş soba yakılmaz. Sobanın amacı zaten çok dumanda kalmamak. Anladın mı? Sen tek tek koyamazsın onları.
Aferin. Tamam, bunu merak etme.
Bunu aldım ben.
Bunu ben aldım. Tamam, burasını götürebilirsin bence. Aferin sana. Basamağına dikkat et. Dökeceğim.
Anne bunu ben yapayım, onu Eymen yapsın.
Ama yavaşça yapman lazım.
Onu ben yapayım.
Hızlıca olmuyor. Sakince yapmalıyız.
Bunu ben yapayım, onu Eymen.
Şunu tut bakayım Eymen'cim şöyle.
Yavaşça yapmalıyız.
Bu yamuk mu duruyor? Bütün sular buraya akıyor da.
O su değil ki, tereyağı.
Elin yanabilir, dikkat et bakayım.
Ah, dur koyalım biraz. Yavaşça karıştıralım bunu. Az daha koyayım. Hayalim ne biliyor musun? Ekmek kızartmak.
Ekmekleri ne yapalım biliyor musun? Aslında şu sucukların üstüne koyup fırına koyacaksın.
Niye? Yumurta kıracağız ya ona. Ay, yumurtaları getirmedim.
Ha.
Eski kuymakçılardan kim kaldı ya? Muhlamayı da çekeceğim. Eftoş Hanım.
Bence 6 tane idare eder.
Eftol Şef mıhlama yapıyor. Eymen Şef sucuklu yumurta yapıyor. Eftal Şef'e bakalım. Kuymağın kaşarı yetersiz gelmiş galiba. Kaşar eklemesi yapıyor. Eymen Şef yumurta kırıyor. Kabukla bize yedirmeye niyetli. Başka planlar olabilir. Neden böyle yapıyorsunuz Eymen Şef?
Yok yanlışlıkla.
Eymen kaç yumurta oldu?
6 idare eder mi?
Bir tane daha kırayım.
Bir tane kır bence.
7 kır, ben 2 tane yiyeceğim.
Bir tane daha kır, bir şey olmaz.
Çünkü annem domatesin kurusuyla yerken ben domatesle
Karıştıracağız onu.
Bunlar çöp.
dene demişti evde. Ben de denedim, çok beğendim. Domatesle daha iyi. Tavsiye ederim.
Ot girmiş.
Eymen maşallah yumurta kabuğu, ot, tahta, kıymık.
Ne ararsan var.
Ne ararsan var yumurtası bu.
Şey bit pazarı.
Her şey var burada.
Hayda.
Ne girdi bakayım, çıkartırız onu. Hatta Eymen'in eli de girdi en son.
Dur bakayım. Hı.
Şu an Eyüp'ün eli de girdi.
Ben de soktum şu an. Bence koy, ottan bir şey olmaz.
<laughs> Kal ya, ottan bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz Eymen'cim.
Eymen elini sokacağına otla yiyelim, bırak.
Evet, ottan bir şey olmaz.
Ay ya Rabbi.
Ne böcek değilsin.
Neyse, pişince mikropların öleceğine inanıyorum.
İnanıyoruz şu an. İttir ittir ittir, kapağını da kapat onu. Tamam.
Oh, yandan yandan.
Evet, koy kaşığını. Hadi bismillah.
Mıhlamamız geliyor.
Hoppa.
Oh, açık yapmışım ama en güzeli. Açık iyidir.
Yani bana çok az geldi.
Sucuklu yumurta isteyen?
Yok.
Sen? Sucuk.
Aa, böcek girdi.
<laughs> Kötü yemek yapanın yemeğine böcek girer.
Sana vereyim mi? Onu duyarsan bir daha sana da yaptırmam. İstiyor musun yumurta sucuklu?
Yok.
Tamam. Ay ne güzel pişmiş.
Ben sana sadece şu tarafını ver. Sucuklu istiyorum mesela.
Dumanı baksana, bu tarafa gidiyordu. Rüzgarla şimdi o tarafa gidiyor.
Ben bir arada her şeyi kaşarlı yedim. Çok kötü.
<laughs>
Sucuklu, yok kaşarlı yumurtam. Kaşarlı börek.
Kaşarlı. Kaşarlı yumurta.
Hatta bir ara kaşarlı mantar makarna yiyecektim. Allah.
Tadı
Kaşarlı patlıcan istemiştin geçen de.
Hı.
Ama kaşarlı patlıcan güzel olur ha.
Hı hı. Güzel olur.
Börekler yanında.
Yo, gayet güzel. Of var ya. Efsane olmuş ha. Nereye koyayım bunu? Sıcak, çok sıcak. Dikkat edin.
Sakın sapını ellemeyin, aşırı eliniz yanar. Şeyde biraz soğusun yeriz, mükemmel.
Hı hı. Ama kanlı gibi.
Sulu görünüyor, tam pişmiş.
Çok güzel pişmiş.
Sen de pişirmiş ya, kabartmış sen.
Ama mıhlamaya kaç puan veriyorsunuz?
10 üzerinden 10 üzerinden
Sen de söyleyeceğim.
1 ve 0 yan yana.
Ne?
10 üzerinden mi veriyoruz, 5 üzerinden mi?
10 üzerinden 10. Benim puanım.
Sen?
Yumurta da 10 üzerinden 10.
Yıldızlı 10.
Sen?
Bir tane bakayım.
Biz de seninkine puan vereceğiz ha.
Ona göre ver.
Ona göre yani.
Eftal'i ona göre ver yani.
Ay yaslanmamışım.
9,5.
Ben de sana söylüyorum. 1 puan.
Tamam, ben sana puan vermiyorum, hadi bakayım.
Vermem. 1 puan. Hatta 0 puan. Hiç beğenmedim yumurtayı.
Neye ona 0 puan verdin?
Yemediğin için beğenmemiş olabilirsin.
Yedim ya sucuklarını yumurtasına. Bak hatta izi de var.
Mehtacığım yumurtayı da Eymen yapmıyor, sucuğu da Eymen yapmıyor. Sadece tavaya koyup fırına verdi kızım.
Doğru.
Burada bir nispetlik durum oldu.
Mıhlamayı ben yaptım ama. Mıhlamayı ben kendim çevirdim.
Bu da anası gibi bir güzel bir şey yapınca
Malzemelerini biz koyduk.
Kendine var.
bir hafta konuşur. Aferin kızım. Aferin kızım.
Ömerciğim testlerimizi getir bakayım onu. Hemen şeyde odunların yanında. Kapat.
Ne yapacaksın şimdi bu koca odunla?
Bunda bu kütükle İsveç ocağı yapacağız.
Kütük. Kütükle.
Çocuklarla.
İsveç ocağı.
Evet, İsveç ocağı. Diğerleriyle de.
Ben İsmet Ocağı'nı anlatayım böyle. Şöyle kaldırıyoruz böyle. Diklemesine koyuyoruz. Etrafını çeviriyoruz böyle.
Pek öyle bir şey değil
Evet Eymen'cim sen şimdi
<laughs>
gibi. Bekleyelim bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Bu. Tak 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 tak.
şuradan Eymen testereyle kesiyorsun ama sıra sıra.
Tamam. Şöyle.
Sıra sıra. Önce sen sonra Eymen.
Aa, Eymen'le ikimiz yapalım mı? Çek çek çek. <laughs>
Ha, olur. O zaman biraz daha ortalayalım şöyle bir dakika. Bir dakika.
Hadi bir dakika. Bir dakika. Hadi. Çek git çek. Baba sallanıyor mu?
Çek.
Ayağınızı koyun ona. Evet. Elini çek Eymen.
Az kaldı.
Şuradan tut. Buradan tut. Ha. Şöyle bir karış mesafe olacak, tamam mı?
Elmaların güzelliği.
Baba yemeyecek misin sen?
Yemeyeceğim.
Son bir tane kalınca Eftal hep sorar babasına. Yemeyecekmiş kızım.
Yiyeceğim mi baba?
Yemeyeceğim tabii.
Sen ye bebeğim. Hava da o kadar sıcak ki değil mi? Hiç mevsim sıcağı değil. Geçen haftalar ne kadar soğuktu.
Değil ya şu an hakikaten.
Bugün çok sıcak. Mübarek.
Şimdi
Bu çok zorlu olacağa benziyor. O küçücük şey koca ağacın gövdesini delebilecek mi?
evet.
Küçücük mü? Küçücük mü?
Hı.
Nasıl bir şey o ya?
Şimdi.
Aa, yüzük. <laughs>
Eymen bıçağım şey şu baltamız nerede? Bizim baltamızı ver bakayım.
Bayağı kav çıktı.
Kar.
Kav. Aferin kızıma. Heyt be. Yediği yumurtalar yaramış yavruma.
İsveç ocağımız prensipte hazır. Burada teknik bir bilgi verelim. Arkadaşlar, elinizde böyle bir bıçak varsa ve bunu böyle bir yere sapladığınızda genellikle şöyle tutarlar bıçağı, bu şekilde. Böyle saplarsanız bu kayıp elinizi kesebilir. Dolayısıyla şu baş parmağınızı bıçağın sap kısmına bu şekilde tutup şöyle yaparsanız elinizin kesilme riskini ortadan kaldırmış olursunuz. Şu şekilde bunu da söylemiş olalım. Biz ne yaptık şu an?
İsveç ocağı.
İsveç ocağımızı yaptık.
Şimdi bu İsveç ocağa ne zaman döner?
Ocağı mı? İçi yandıktan sonra ocağa dönecek. Bir de hava alması lazım yalnız.
İnsan zinde bir beden için bir şeyle meşgul olacak. Zinde bir akıl için de bir şeyle meşgul olacak. Bu her yaş için geçerli. Meşguliyet sadece çocuklara özgü bir şey değil aslında. Hepimiz için meşguliyet şart.
Tabii.
Bir de hadis var Peygamber Efendimizin. İki günü birbirine eşit olan helaktadır. Yani mümin bir kulun iki günü birbirine eşit olmaması lazım.
Değil mi?
Ye iç kalk yat, işe git gel yat kalk, okula git gel yat kalk.
Kesinlikle.
Yani hayvani özelliklerden ayıran şey bizi meşgul olduklarımız aslında.
Hakikaten insanı şey çok oyalıyor. Televizyondur, internettir. Yani şehirde bir yandan insanı gereksiz şeyle meşgul edecek de çok şey var.
Vakit nasıl geçiyor anlamıyorsun.
Geçen bir tane söz duydum. İnsan ait olduğu yerde yeşerir diyor. Hakikaten böyle, yani şehre ait değiliz, o çok net ve gerçek. Şehirlerde yaşamanın zorluğu, sıkıntısı, meşakkati ayrı zor zaten. Ama insan zihninin rahatlaması, Kesinlikle doğa, yani doğada.
Ama zaten bizim genlerimiz konar göçer bir yaşam tarzına uygun. Ama biz sadece şu an şehre konmuşuz ve göçemiyoruz.
Evet maalesef. Ocağımız da bir yandan kıvamına geldi bence.
Yansın artık, tütsün artık. Ateş yakılan yerlere dikkat etmek lazım. İnsanlar, bizim Türk milletinin malum yüksek dozda mangal aşkı ve sevdası var.
Kesinlikle.
Ateş yakılan her yere dikkat etmek lazım. Şu bir ağaç kaç senede ortaya çıkıyor. Gözlerim yandı.
Hı?
İsten gözlerim yandı. Hadi harla bakayım ateş.
Harlayacak inşallah.
Akşamki menü tarhana çorbası.
Patateslerimiz burada mı?
Başka bir şey yapmadım. Ne diyorsun? Yeterli bence.
Yeter. Daha ne olacak?
Daha ne olacak be? Tarhanada çünkü bütün vitaminler olduğunu düşünerek başka yemek yapmadım. Ev hanımı bahanesi. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Çakal sesi mi o?
Çakal mı?
Burada kurt olmaz diye.
Ümit ediyoruz.
Ben o kadar belgesel okudum. Şş, belgesel okudum. <laughs> O kadar belgesel izledim ben. Bu bölge kurt bölgesi değil. Çakal olabilir.
Oh, ateşimiz de harlandı.
Tarhana da kavururken mis gibi kokuyor ha. Dışarıda yemek yapıyoruz ha. Yani ben şu an tarhana çorbasını dışarıda yapıyorum. Çok güzel bir şey.
Aman yere döküldü derdi yok.
He. Yani. Yağ, salça, yağ, salça, nane, tarhana. Ver suyu, bitti.
Tezgah kirlendi derdi yok.
Bu kaynadı mı bunun işi bitmiştir. Yalnız biraz önce tezgah döktü derdi yok bilmem ne derken köfteleri devirme.
Bir şey olmaz, yerim ben.
Yersin.
Toprak temizdir.
Bu akşamın misafiri.
Buraya beraber al da. Gel.